Evet değerli izleyenler, Milli Ekonomi Kanalı ekranlarındasınız ve bu saatimiz içerisinde Borsa İstanbul'daki beklentileri konuşacağız ve yine çok değerli konuğumuz bizlerle birlikte olacak stratejist Sayın Özgür Çandır. Ee, Özgür Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey. Bizler de iyiyiz. Evet, haftanın tam da ortasındayız. Piyasalarda üçüncü işlem günündeyiz. Bir yandan e, makroekonomik hem yurt içinde hem de yurt dışında makroekonomik verileri takip ettiğimiz bir haftadan geçiyoruz. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz ki pazartesi günü e, TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Tabii enflasyonda da ılımlı bir yükselişi gözlemledik yıllık bazda. Şimdi bir yandan da e, biliyorsunuz ki Ekim ayında e, düşen bir borsamız vardı. Kasım ayında kendini toplayan ve şimdi de Aralık ayı itibariyle yine Kasım sonu Aralık ayı itibariyle de sekiz bin üzeri hareketleri takip ettiğimiz bir Borsa İstanbul'dan bahsediyoruz. Ee, bir yandan da aslında hacimlerde yüz milyarın altındaki işlem hacimlerini takip ettiğimiz bir zaman diliminden geçiyoruz. E, yabancı takaslarına baktığımızda ise bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Orada yüzde otuz dört seviyeleri görüyoruz ki keza geçtiğimiz aylarda neredeyse yüzde otuz altı seviyelerini, e, yani neredeyse dediğim yüzde otuz altılı seviyeleri takip ettiğimiz bir e, yabancı takasından bahsetmiştik. Şimdi genel olarak baktığımızda Özgür Bey, e, bu hafta genelinde Borsa İstanbul'la ilgili olarak neler söylersiniz?
Hafta başındaki analizimizde de paylaşmıştım. Borsa İstanbul'la ilgili beklentilerim sekiz bin yüz elli seviyesi üzerinde eğer kapanışlar oluşursa piyasa iştahı bu durumda tekrardan yerine gelebilir şeklinde bir yaklaşımımız olmuştu. Bu hafta içerisinde de sekiz bin yüz sekiz bin yüz elli seviyesini birkaç kez, hatta gün içerisinde bugün de denedi. Fakat üzerinde kalıcılık olmayınca geri çekilen bir yapı olduğunu görüyoruz. Tabii burada özellikle politik faizin yukarıya gidişiyle mevduat faizlerinin de eşdeğer şekilde yukarı yönlü hareketi, krediye ulaşabilirlikteki zorlanma, e, söz konusu durumu ister istemez Borsa İstanbul'da negatif etkileyen faktörlerden bir tanesi.
Söylediğiniz gibi hacmin de düşük olması burada likiditeye ulaşmanın e, zorluğunu da bize net bir şekilde gösteriyor. O açıdan da hafta boyunca paylaştığımız sekiz bin yüz sekiz bin yüz elli bandı bir türlü üzerine atıp geçemediğimiz seviye oldu. E, az önce yedi bin dokuz yüz kırk civarında bir destek seviyemiz vardı. Burayı da test ettik. elli günlük hareketli ortalama üzerinde tutunma çabası içerisinde olduğunu görüyoruz Borsa İstanbul'un. Fakat az önce söylediğim sebeplerden dolayı, temel gerekçelerden dolayı Borsa İstanbul'daki iştahın, yukarı yönlü iştahın sınırlandığı çok net bir şekilde ortada. Bu açıdan da özellikle yatırımcılar sekiz bin yüz elli seviyesi üzerinde günlük kapanışlara göre biraz daha pozisyonlarını kontrol ederlerse önümüzdeki günler adına tabii daha efektif sonuçlar oluşabilecektir. sekiz bin yüz elli üzerine atar ve günlük kapanış yaparsak tabii biraz e, da olsa dördüncü çeyrek bilanço beklentileri de tabii pozitif. E, bu açıdan da yukarı yönlü hareket devam edebilir ama az önce belirttiğim sebeplerden dolayı piyasa iştahının şimdilik sınırlı olduğunu görüyoruz. Ee, tabii herkes Borsa İstanbul'la ilgili yabancı yatırımcı gelir mi? Biraz yabancı takas oranının artışı açıkçası Borsa İstanbul'a kote olan bir şirketin yabancı payının ciddi anlamda artmasıyla olmuştu. Yani genele yayılan bir yabancı para girişi değil, tek bir hisse özelinde bir giriş sebebiyle bu oranın arttığını görmüştük. Yani genele yayılan bir yabancı para girişi olur mu kısmı söylediğim gibi süreçle birazcık orantılı. Kararlı politikalar devam edecek mi? Ortodoks politikaya bir geçiş yapmış ve politik faizleri hızlıca kırklı seviyelere çekmiştik. E, bu devam edecek mi? Enflasyonla ilgili kararlı mücadeleyle birlikte dezenflasyon süreci başlayacak mı? E, yabancı yatırımcı birazcık daha tabii hisse girişi için buna da bakıyor. C D S'ler hızlıca geri çekilmişti. Buradaki geri çekilme devam edecek mi? Keza aynı şekilde. E, bu da e, tabii ki onlar açısından önemli. Biraz daha bankalara ilginin e, daha yoğun olduğunu görüyoruz. Yani bugünkü endekste de sanayi tarafına göre bankaların daha dik kaldığını, bankacılık endeksinin negatif endekse rağmen pozitif tarafta olduğunu görüyoruz. Burada bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani yabancı yatırımcı şayet kalıcı bir şekilde buraya gelirse e, mutlaka bankacılık endeksi özelinde ve bankacılık endeksiyle ilk etapta olmak isteyecektir. O açıdan da bankacılık endeksinin hem gerek fiyat kazanç oranlarıyla hem de yabancı yatırımcı ilgisi ve radarında olması, e, önemiyle daha ön planda olabileceğini düşünüyorum. Yani iki bin yirmi dört yılında da hep soruluyor sektörel bazda hangi sektörler öne çıkabilir diye. E, bu açıdan da eğer yabancı yatırımcı söylediğim gibi bir adım atacaksa e, burada tabii bankacılık sektörü mutlaka ön plana çıkacaktır. Özellikle iki bin yirmi dörtte de e, açıkçası sekiz bin yüz elli üzerinde bir günlük kapanış ve güç görebilirsek piyasayla ilgili önümüzdeki günlerde az önce de belirttiğim gibi tekrardan tarihi zirvesi olan sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz seviyeleri test etmek isteyebilir. Ama burada az önce de belirttiğim gibi kalıcılık oluşması için mutlaka yeni katılımcıların da eklenmesi gerekiyor. Sizin de belirttiğiniz gibi hacim artışı mutlaka olması gerekiyor. Hacimle desteklemesi gerekiyor piyasadaki yukarı yönlü hareketi. Ama şimdilik e, konuşmamın başında belirttiğim sebeplerden dolayı likiditeye ulaşmanın zorluğu, kredi faizlerinin ciddi anlamda yukarıda olmuş olması e, ister istemez yukarı yönlü hareketleri ciddi şekilde sınırlayan en temel etki diyebiliriz. E, sonuçta borsanın dinamikleri genel anlamda baktığımız zaman e, yukarı yönlüdür, dalgalanmalar mutlaka olacaktır. Ama genel anlamda yön yukarıdır. Fakat tabii burada yatırım kararlarını verirken yatırımcılar hep şunu söylüyoruz. Piyasa nereye giderse gitsin maliyetlenmeyle ilgili bir takım sıkıntıları ve problemleri oluyor yatırımcıların. Makul fiyatlardaki özellikle konjonktürü de takip ederek e, seçim yapmalarında e, fayda olduğunu düşünüyorum. Şu anki söylediğim gibi trend birazcık daha açıkçası mevduat faizlerine kaymaya yönelik bir yapıda. Yani yatırımcı şuna bakıyor, mevduat faizlerindeki getiri buyken Borsa İstanbul bana bunun üzerini verebilir mi, veremez mi? E bu konuda soru işaretleri olduğu noktada ister istemez yönünü mevduata çevirebiliyor. O açıdan da piyasanın dengelendiği süreçten sonra az önce de belirttiğim gibi gerçekten fiyatlaması uygun, önceki dönemde prim potansiyeli daha düşük, özellikle az önce de vurguladığım gibi konjektüre de uygun yapıda seçimler olması gerekiyor. Burada tabii geçtiğimiz günlerde de Sayın Mehmet Şimşek'in bir açıklaması vardı. Politik faizin yukarıya gidişiyle iç talepte bir daralma olacak. Hatta trend bir yaklaşım oldu bu ifadesi. Ee, iç talepte daralma olduğu için dış pazar arayışına girmeli şirketlerimiz şeklinde bir yaklaşım oldu. O açıdan da iki bin yirmi dörtte özellikle ihracatçı şirketler, döviz borcu düşük, e, likiditesi bol şirketler tabii ki ön plana çıkabilir. Bankacılık dışında bir de tabii e, içinde bulunduğumuz yapının, konjonktürün etkisiyle e, bu tarafa da tabii yatırımcıların eğilmesi gerekiyor. Ama az önce de söylediğim gibi krediye ulaşabilirlikteki zorluk Borsa İstanbul'u baskılayan, şu an için yukarıya gitmesini e, tabii ki engelleyen en önemli faktörlerden biri diyebiliriz.
Evet, şimdi Özgür Bey, biraz önce e, aslında ilk sorum içerisinde siz dördüncü çeyrek bilançolara da değindiniz. Şimdi aslında üçüncü çeyrek bilançoları da takip ettik ve beklentinin üzerinde bir karlılıkları, karlılık gördük üçüncü çeyrek bilançolarda. Ama bu e, borsada bir itici güç olmamıştı. Şimdi e, bir yandan siz sekiz bin yüz elli seviyesinin öneminden bahsettiniz, oraya vurgu yaptınız. Aslında burayı kırarsa sekiz bin beş yüzleri görebileceğimizi ifade ettiniz. Ne dersiniz? Bir yandan jeopolitik riskleri takip ediyoruz. Zaten ki jeopolitik risklerle beraber Ekim ayı içerisinde yirmi beş Ekim'de özellikle beş yüz altmış beş puan gibi yüksek tarihi bir düşüşü de yaşamıştık. Ki Kasım ayında hani en başta da söyledim, bir toparlanmaya gitmişti borsa. E, bu acaba yeni hikaye yazması bu sekiz bin yüz elli seviyesini kırıp bu sekiz bin beş yüzlere e, ulaşmasıyla olabilir mi? Ne dersiniz? Ya da yeni bir hikayesi ne olabilir borsanın?
Yani şu an tabii az önce de belirttim, temennimiz dinamiklerin yukarı yönlü devam etmesi yönünde ama tabii bunun için ciddi anlamda e, bir likiditeye, para girişine de ihtiyaç var. Yani borsa kanadı tabii kendi kendine yükselen bir yapı değil maalesef. Birilerinin burada talep oluşturması gerekiyor ki e, sonuçta buradaki fiyatlama yukarıya gitsin ve bunun genele de tabii yayılması gerekiyor. Yani halka arz özelinde bunu zaten çok net bir şekilde yatırımcılar kavramıştır diye düşünüyorum. Yoğun bir talep olunca fiyatlamanın hızlı bir şekilde, sert bir şekilde yukarıya gittiğini de görüyoruz. O açıdan da burada şu an için az önce de belirttiğim sebeplerden dolayı her ne kadar üçüncü çeyrek de iyi gelmiş olsa, dördüncü çeyrek beklentileri de yine pozitif olsa da yeni katılımcılara, yeni belki belirttiğiniz gibi yeni bir hikayeye mutlaka ihtiyaç var görünüyor.
Hı hı.
Yani burada biz sekiz bin yüz elli seviyesini kırıp tekrardan sekiz bin beş yüz dokuz bin bandına gitmek istesek bile burada işte belki bu bilanço etkileriyle olabilir ya da işte Moody's'in raporu olacak on beş Aralık'ta. Bununla E, bu haber etkisiyle olabilir. Gitsek bile burada kalıcılık olacak mı olmayacak mı? En önemli sorulardan bir tanesi bu. Çünkü önümüzde de iki bin yirmi dörtte de her ne kadar belediye seçimleri olsa bile bir seçim e, atmosferi olacak. E, işte çeşitli yine jeopolitik risklerin oluşma ihtimali çevremizde mümkün. E, o açıdan da hani, e, kalıcılık olacak mı olmayacak mı buna bakmak gerekiyor. E, bu da az önce de belirttiğim gibi belki yeni katılımcılarla e, ya da işte buraya gerçekten e, buraya gerçekten farklı bir hikaye yazmakla ilişkili. Ama baktığımız zaman şu anki mevcut yapıda hani bu hikaye nasıl yazılabilir kısa vadede açıkçası çok mümkün görünmüyor. Az önce de belirttiğim gibi yukarı yönlü belki yıl sonuna kadar bir hareket olsa bile bu kalıcı olacak mı olmayacak mı? Ee, bunu yeni katılımcılarda belki belirttiğiniz gibi yeni hikayelerde belirleyecek ama bu hikaye en azından kısa vadede e, şu an için hani çok da yazılabilir nitelikte olmaz diye düşünüyorum. Bu açıdan da e, bilanço etkisiyle yukarı yönlü hareketler oluşsa bile e, sonrasında tekrar belki bir geri çekilme potansiyeli görebiliriz. Burada tabii endekste de görüyor yatırımcılar fiyatlamayı. Ee, önemli olan e, doğru yerde olmak, seçici davranmak. Az önce de zaten satır aralarında belirttim hangi sektörler veya işte beklenen hangi şirketler olabileceği konusunda, temel anlamda destekleyen şirketler olabileceği konusunda. Fakat burada az önce belirttiğim gibi biz borsada bunu görüyoruz zaten uzunca bir süredir. Özellikle enflasyonist ortam başlayalı ve Borsa İstanbul yönünü yukarıya çevirmeye başladıktan sonra fiyatlamalar belli bir doyuma ulaştıktan sonra artık mutlaka orada bir kar realizasyonu görmemiz söz konusu oluyor. O yüzden yatırımcılar seçim yaparken biraz da özellikle önümüzdeki yıl için e, fiyatlaması henüz yukarı yönlü olmamış, daha defansif diyebileceğimiz yapıda tercih yapmaları onlar açısından daha iyi olacaktır. Çünkü endeks nereye giderse gitsin, eğer o hisse süreç içerisinde belli bir seviyeye geldiyse artık oradan sonra mutlaka bir düzeltme yapıp maalesef sert bir geri çekilme yapabiliyor. O açıdan da burada tabii önümüzdeki yıl için özellikle borsa kanadını konuşacak olursak yatırımcıların yapacağı tercihleri bir kat daha önem kazanacak. Çünkü enflasyonist ortamda ve negatif reel faiz getirisi olan ortamda daha önceki yayınlarda da hep konuştuk. Ne alırsanız alın gidiyor kıvamındaydı. Ama şimdi tam tersi bir yapıya bürünüyoruz. Enflasyonist yapıdan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Dezenflasyona geçmeye çalışıyoruz. E bu ortamda tabii aynı şey çok mümkün olmayabilir. O yüzden de olabildiğince tabii seçici olmak, Yani Borsa İstanbul'a anlam yüklerken e, az önce de belirttiğim gibi önceki dönemlerdeki gibi değil, biraz daha farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak bu anlamda önümüzdeki yıl içinde bence çok önemli olacak. Az önce de belirttiğim gibi yani endeksteki puanın gideceği yerden ziyade yatırımcının nerede olacağının önemli olduğu bir yapıya bürünüyoruz.
Evet, Özgür Bey, şimdi şu, şunu da sorayım hemen size vaktimizi iyi kullanmak adına. Şimdi on iki on üç Aralık tarihlerinde de Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararını göreceğiz. Şimdi Cuma günü aslında Powell'ın bir açıklaması oldukça dikkat çekiciydi. Powell faiz indirimlerine kapıyı kapattı bir nevi aslında konuşmalarıyla. Bir yandan da e, enflasyon noktasında yüzde ikilik hedefi işaret etti ve çekirdek enflasyona atıfta bulunarak da gerekirse daha fazla sıkılaştırmaya gidebileceklerini ifade etti. Şimdi bir yandan e, bugün A D P yani tarım dışı istihdam verilerini alacağız. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi için önemli ki Cuma günü de tarım dışı istihdam verileri gelecek. Tabii bu Fed'in eli için önemli veriler. E, şimdi bir yandan aslında bu anlamda bu söylemler karşısında e, neler söylersiniz? E, yani aslında önümüzdeki hafta biz Fed'den ne görürüz? Powell'ın dediği gibi bir sıkılaşma, daha fazla bir sıkılaşma. Çünkü büyüme verileri de iyi geldi. Orada biliyorsunuz ki beklentinin üzerinde. Ee, neler söylersiniz? Bir de burada şunu da sormak istiyorum size. Şimdi e, altın da aslında biliyorsunuz e, Fed'den oldukça e, fazla etkilenen enstrümanlardan bir tanesi ama bugünlerde e, jeopolitik risklerle de birlikte aslında altındaki o yükseliş trendini de takip ediyoruz ki haftaya da hem gram bazında hem ons bazında rekor kırarak e, başlamıştı. Ama e, zirve seviyeleri gördükten sonra da geri çekilmeler yaşandı. E, neler söyleyeceksiniz bu anlamda hafta geneli için ve özellikle de e, kısa ve orta vade için altının gidişatında e, neler söylersiniz? Yani Fed'in alacağı karar ne kadar etkileyecektir altın tarafını?
Tabii piyasalar faiz artırımlarının sonuna geldiğini ciddi anlamda fiyatladı geçtiğimiz ay içerisinde de. Hem bunu dünya borsalarında, Amerikan borsalarında gördük, hem de altın tarafında bariz bir şekilde gözlemledik. Ons altın tarafında belirttiğiniz gibi zirve kırılımı gördük. Ama Fed tabii hala bence temkinli yapısına devam edecektir diye düşünüyorum bir süre daha. Zaten Powell'ın yaklaşımı da bu yönde.
Yani piyasa bir anda faiz arttırımları bitti ve hemen akabinde faiz indirimleri başlayacak havasına da girmeye başladı. Tabii bu çok mümkün olmayacaktır. Enflasyonist yapıdaki yüzde iki vurgusu da bu sebeple e, özellikle oldu diye düşünüyorum. yüzde üç buçuklardaki enflasyondaki hala yüzde ikilik hedeften uzak olduğunu vurgulamak adına bu ifadeyi kullandı. Bu toplantıda da özellikle bence faiz indirimleriyle ilgili herhangi bir anekdot kesinlikle görmeyeceğiz. Ama faiz arttırımlarının sonuna geldiğimizle alakalı, yani bundan sonraki süreçte yeni bir faiz arttırımı görmeyeceğimizle alakalı net ifadeler tabii ki görebiliriz. Tarım dışı istihdam verisi de tabii önemli olacak. Geçtiğimiz ayki veri beklentinin bir tık altında geldiği için dolar endeksinde de bir geri çekilme görmüştük. Yani gene benzer bir veri gelirse en azından piyasaların e, bu rahat yapısına devam etmesi adına önemli olacaktır. Çünkü Fed'in baktığı en önemli verilerden bir tanesi tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi. E, bu veri nasıl gelecek? Cuma günü tabii izleyip göreceğiz. Zaman zaman özel sektördeki tarım dışı istihdamla farklı da bir oluşum yaşayabiliyor. O açıdan da hani A D P çok net bir etki yaratır mı? Şimdilik yaratmaz. Biraz daha piyasa tarım dışı istihdama odaklanacaktır diye düşünüyorum. Ons altında da önümüzdeki yılla ilgili de daha önce de konuşmuştuk. Beklentimiz devam ediyor. Hani bu yıl belki o zirve kırılımı olmayabilir demiştik ama hafta başında zirvenin kırılıp sonrasında e, kalıcı olmadığını gördük. Tabii burada e, farklı piyasalarda işlem yapan yatırımcılar da olduğu için özellikle pozisyonlamalar da ciddi anlamda takip ediliyordur diye düşünüyorum. O yüzden de zirve kırılımlarında pozisyon kapatanlar ya da yeni pozisyon açanlardan doğan bir e, denge içerisindeki bu salınımlar e, oluşabilir. Ama ben ons altının ya da değerli metallerin iki bin yirmi dörtte de yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki en önemli etki Fed'in özellikle son iki yıldaki faiz arttırım sürecinin etkisiyle baskılanmış olmaları ve faiz arttırım sürecine en azından Fed'in sonuna gelmiş olması. Yine daha önce de konuşmuştuk, jeopolitik riskler de her ne kadar zaman zaman gündeme gelse ve rafa kalkıyor gibi görünse bile yeni gelişmeler iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde de oluşabilir. Farklı jeopolitik riskler, farklı kaotik ortamlar karşımıza çıkabilir. Bu da ons altını besleyecek en önemli unsurlar olarak göze çarpıyor diyebiliriz. Yani ons altında tekrardan bu daha önce gördüğü, bu hafta içinde gördüğü iki bin yüz kırk beş dolar seviyesi görülebilir. Üzerinde de tabii iki bin dört yüz dolara kadar giden bir yol haritası özellikle iki bin yirmi dördün Mart ayına kadar görmemiz mümkün görünüyor.
Evet, Özgür Bey çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu gelişmeleri de takip ediyor olacağız. Yine değerlendiririz. Çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de kolaylıklar diliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde Borsa İstanbul'da beklentileri konuştuk. Hem yurt içi hem de yurt dışındaki e, gelişmeleri, borsa e, yani piyasalara <laughs> dair gelişmeleri konuştuk. Stratejist Sayın Özgür Çandır bizlerle birlikteydi. Şimdi e, hemen Başkan Erdoğan'ın açıklamalarıyla devam edelim değerli izleyenler. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'dan enflasyon ve fahiş fiyat artışlarıyla mücadele konusunda dikkat çeken açıklamalar geldi. Başkan Erdoğan enflasyonu dizginleyerek beklentileri yönetecek, kalıcı bir şekilde dezenflasyon sürecini başlattık. Fiyatlarda yavaşlama trende döndü. Önümüzdeki aylarda bu çok net bir şekilde ortaya çıkacak diye konuştu. Ve Başkan Erdoğan yıllık enflasyon çok hızlı bir şekilde düşecek diyerek tarih verdi. Ve bir yandan Başkan Erdoğan e, Katar ziyareti dönüşünde e, yaptı bu açıklamaları, gazetecilerin sorularını yanıtladı ve başta enflasyon olmak üzere ekonomi gündemi konusunda da önemli ifadeler kullandı. E, Başkan Erdoğan dezenflasyonist sürecin başladığını belirterek fahiş fiyat artışı yapan sektörlere ilgili bakanlıkların süratle müdahale ettiğini de ifade etti. Başkan Erdoğan evet soruları yanıtladı değerli izleyenler. Sabah Katar ziyaretiyle ilgili olarak biliyorsunuz ki detayları ve gelişmeleri sizlere aktarmıştık. Uçakta da dönüşte gazetecilerin sorularını yanıtladı ve gündemi ekonomiydi Başkan Erdoğan'ın. Evet, neydi Katar ziyareti dönüşünde Başkan Erdoğan yüksek enflasyon ve fahiş fiyatla mücadeleyle mücadele konusunda yaptığı açıklamalar oldukça e, dikkat e, çekiciydi ve sorulan sorular üzerine değerli izleyenler, Başkan Erdoğan fırsatçılıkla mücadele, fahiş fiyat artışlarıyla mücadele noktasında denetim ve cezai uygulama görevlerimizi yapıyoruz. Bunu yaparken de ilgili kurumlarımız enflasyonla mücadele programına uygun biçimde koordineli çalışıyor. Bir yandan da arz, talep, stok, ihracat, ithalat verileri hemen hemen her gün kontrol ediliyor. Piyasada yokluk oluşmaması, buna bağlı olarak da fahiş fiyat artışları oluşmaması noktasında ciddi tedbirler aldık ve altı aydan bu yana da hiçbir mal sıkıntısı yaşanmadı. Fahiş fiyat artışı yaptıkları tespit e, Edilen sektörlerin üzerine bakanlıklarımız hızlı ve organize bir şekilde gidiyor. Gayrimenkulde, otomotivde ve e, ciddi fiyat düşüşleri oldu dedi Başkan Erdoğan değerli izleyenler ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl vesilesiyle indirim kampanyasının e, indirim kampanyası çağrısının da Başkan Erdoğan etkili olduğunu ifade etti ve yüz bine yakın işletme bu noktada katılım gösterdi. Esasında enflasyonu dizginleyerek, beklentileri yöneterek kalıcı bir şekilde dezenflasyon sürecini başlatmış durumdayız. Bazı ürünler basında farklı mecralarda farklı fiyatlar olabiliyor. Bunu tamamen kontrol etmek, yönetmek idari kararlarda pek olası değil dedi. Ve değerli izleyenler, Başkan Erdoğan Haziran sonrası çok hızlı bir şekilde yıllık enflasyonun düşeceğini ifade etti. Katar ziyareti sonrasında yapmış olduğu açıklamada gazetecilere, e, onun yerine bizim için önemli olan genel anlamda ekonominin tam ekonominin tamamına hakim fiyat seviyesindeki artışların yavaşlamasıdır. Şu anda yavaşlama başladı. E, bu bir trende dönüştü, önümüzdeki aylarda çok net bir şekilde ortaya çıkacak ve baz etkisiyle Haziran ayına kadar yıllık enflasyon yüksek kalacak. Bir de para politikası gecikmeli çalışıyor. Haziran sonrası çok hızlı bir şekilde yıllık enflasyon düşecek dedi değerli izleyenler. Başkan Erdoğan Katar ziyareti sonrasında yapmış olduğu açıklamalarda bu ifadeler e, yer aldı değerli izleyenler. Evet, e, bir yandan da şunu da hemen aktaralım. E, geçtiğimiz günlerde de e, ifade ettiğimiz aslında bir gelişmeydi. Uluslararası kuruluştan Türkiye değerlendirmesi dengelenme işaretleri güçlendi dedi Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard Poor's. Avrupa Orta Doğu e, Ülke Reytingleri Direktörü Frank Gill son dönemde Türkiye ekonomisinin yeniden dengelendiğine ilişkin işaretlerin giderek güçlenmesi nedeniyle Türkiye'nin kredi notu görünümünün pozitife yükseltildiğini belirtti. Evet değerli izleyenler, e, bu saatimiz içerisinde aktaracaklarımız, aktaracağımız gelişmeler böyleydi. Şimdi bir araya gideceğiz. Aranın ardından gündemi değerlendirmeye devam ediyor olacağız.